Öncelikle X2Y3 bileşiğinde kütlece birleşme oranı hesaplanmalı. X2Y3 bileşiğinde kütlece birleşme oranı mx bölü my oranı eşittir. 2 tane X atomunun 3 tane Y atomuna oranı mx bölü my kütlece birleşme oranı eşittir. 2 tane X atomu parantez içinde X ve Y'nin atom kütleleri 27 ve 32 olarak verilmiştir. 2 çarpı 27 bölü 3 çarpı 32. Buradan gerekli olan sadeleştirmeleri yaptığımızda mx bölü my oranı 9 bölü 16 olarak bulunur. Bu X ve Y elementlerinin kütlece birleşme oranı yani sabit orandır. X ile Y birleşerek X2Y3 bileşiğini oluşturduğunda sabit oran 9'a 16'dır. Bu durumda 25 gram bileşik oluşur. Soruya baktığımızda başlangıçta her iki elementten eşit kütlelerde alınıyor. Başlangıçta her iki elementten 16 gram almış olalım. 16 gram aldığımızda Y'nin 16 harcanır, X'in ise 9 gramı harcanır. Dolayısıyla değişimde harcanan X miktarı 9, harcanan Y miktarı 16, toplam harcanan miktar 9 artı 16'dan 25 olur. Bu durumda oluşan bileşik 25 gramdır. Sonuçta X'ten artan miktar 16 eksi 9'dan 7 gramdır. Y'den artan yoktur. Oluşan bileşik 25 gramdır. Yani X'ten 7 gram arttığında oluşan bileşik 25 gram ise 42 gram madde arttığında oluşan bileşik kaç gramdır? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 42 çarpı 25 bölü 7'den 150 gram olarak hesaplanır. Doğru cevap D seçeneğidir.